Ümmetin birçok sorunu ve sıkıntıları mevcuttur kardeşlerim. İfsad edilmiş din, terk edilmiş Kur'an ve sünnet yaşantısı, unutturulmuş tarih, içi boşaltılmış akide, ehli olmayan kişilerin tekelinde güdülen menhec, işgal edilmiş beldeler, taciz edilmiş mukaddesatlar, zulümler, buhranlar, esaret ve zindanlar ve dahası tarih boyunca her türlü sancıyı gören İslam dini hiçbir zaman ve vakitte böylesine bir çöküş yaşamamıştır. Sebebi şeriattan ilga edilip insan eseri ideolojilerin ihdas edilmesi değildir kardeşlerim. Bu bir sebep olabilir. Lakin asıl sebep asla bu değildir. Asıl sebep şeriatın kalplerde ve amellerde yer edinmek yerine dillerde yer edinmesidir. Şeriat Müslümanın kendi bedeninde başlar. Sonra ehline zuhur eder. Sonra dostlarına, sonra mahallesine ve daha sonra köyüne, bu böyle bütün topluma intikal eder. O vakit şeriat bir ihtiyaç meselesi olur. Allah subhanehu ve teala diyor ya ayet-i kerimede, kişinin önünde ve arkasında Allah'ın emriyle onu kayıt ve koruma altına alan takipçileri vardır. Bir toplum kendisindekini değiştirmedikçe Allah onlarda bulunanı değiştirmez. Allah herhangi bir toplumun başına bir kötülük gelmesini diledi mi artık onun geri çevrilmesi mümkün değildir. Onların Allah'tan başka yardımcıları da bulunmaz. Bundan dolayı Müslümanın her şeyi ama her şeyi bir tarafa bırakıp kendi içine dönmesi gerekiyor. Önce Rabbini tanımalı, Resulü kendisine rehber bilmelidir. Eğer Müslümanlar bugün Ensar Muhacir kardeşliğini hakkıyla yerine getirmiş olsalardı, o zaman olacaklara kendileri dahi inanamazlardı. Ne yazık ki İslam kardeşliği sadece dilin bir süsü haline gelmiştir. Allah subhanehu teala bizleri bu noktada hayır üzere ıslah etsin. Sohbetimi mücahitlerin komutanı olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisiyle bitirmek istiyorum. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez. Onu zalimlere teslim etmez. Kim din kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun bir ihtiyacını giderir. Kim bir Müslümanın bir sıkıntısını giderirse Allah da onun kıyamet sıkıntılarından birini giderir. Kim bir Müslümanın kusurunu örterse Allah da kıyamet günü onu örter. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.